Left 4 Dead 2 Çoğunlukla Türkler bu oyunu sadece zombi olarak oynamak için alıyor. Çoğunlukla yani. Yüzde yirmisi filan. Ama zombi moduna da girince de insan olduktan hemen sonra intihar ederler. Çünkü zombi olarak oynamak onlar için bir hayat felsefesi. Ve ben de bu videoyu onlar için çekiyorum. Left 4 Dead 2'de işinizi Ay Zombi modlarında işinize yarayabilecek 5 yok değil. 10 tane ipucu vereceğim arkadaşlar bu ipuçları tamamen kend, benim tarafımdan test edilmiş ve çoğunlukla da işe yaramaktadır Videoyu beğendiyseniz şimdiden beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ve hemen listemize başlayalım Evet arkadaşlar şimdi geldik e, birinci madde Çoğu Türk yani benim değişimle çoğu Left 4'e diki oynayan Türkler Hunter'ı e, direkt böyle sağ kalanların üzerine doğru atıyorlar Bu yanlış Direkt üzerine atlamayacaksınız. Eğer üzerine atlayacaksınız böyle yüksek binalardan falan üzerlerine atlayın. Sebebini size söyleyeyim mi? Daha fazla hasar verirseniz daha fazla öldürme avantajınız olur. Eğer yapamıyorsanız da wall jump yapın. Bunun eğitimi zaten basit. CTRL'ye basılı tutuyorsunuz. Duvara zıplıyorsunuz. Diğer diğer tarafa dönüp böyle mouse'la zıplıyorsunuz. Acayip basit. Alışırsanız yaparsınız. Bunların farklı türleri de var. Mesela direkt kaçmak için böyle bir tane de wall bol jump yapabilirsiniz. Bunlar temel örnekler arkadaşlar. Bunları öğrenmek için videolar falan var. Hep böyle dikide zombi videoları. Bunlarla ilgili bir video çekmeyi falan düşünüyorum. Ama eğer online falan gelirse bu videoyu o tür bir video çekeceğim. Zombilerle bilmediğiniz şeyler. Dur bol de şunlara. Heh, tamam ölmesinler. Tamam şimdi Hunter Hunter olarak oynarken böyle oynayacaksınız. Örnek mesela. Şimdi ben şunlara şuraya doğru bir geçeyim. Ha, buradan saldırayım. En kötü dört şu an. Bilerek böyle yaptım. Normalde böyle oynamam. Hem bir de kasıyor. Biz son hunter. Tamam. Az önce bir de dört hasar verdik. Şimdi biz bu hasarı katlayacağız mı? Onu test edelim. Hop şöyle çıkart. Şimdi gördüğünüz gibi işaretledi bu umur arkadaş. Bu arada sağ kalanları belirli bir süre görebiliyorsunuz. Sabit durduklarında yok oluyorlar. Hemen şöyle bir atlaya ve gördüğünüz gibi 25'lik bir hasar verdi. Bu 20 maksimum hasar hunter'da 25 yüksekten atlayınca. Bu, bu bu hasar hesaplamanın tek bir yolu var. Olduğun, sahip olduğunuz yükseklik ve sağ kalana o sağ kalana olan uzaklığınız. Bu Bunları hesaplayıp atlarsanız 25'lik hasarı rahat yapabilirsiniz. Gerekirse şu büyük hastane var ya. 3. bölümde çıkan. Oradan bile atlayıp rahat bir 25'lik verebilirsiniz. Yeter ki denemekten korkmayın. Hunter olarak oynamak çok kolay bir şey. Direkt sağ kalın üzerine atlayacaksınız. Şimdiki ikinci örneğimize geçelim. Şimdi charger. Charger olarak atlayabilirsiniz. E İki tane şey göstereceğim size. Birincisi bu bölüm. Ee, ikincisi de son bölüm. Charger olarak e, çoğunlukla herkes bir tane insan alıp kapar. Örnek. Böyle kapmaya falan çalışacak. Ben kapamadım tabii ki de. Bilerek yaptım. Gördüğünüz gibi kapıp yere vurmaya başlar. Yanlış. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar çok basit. İki tane sağ kalanı arka arkaya getirip direkt üzer, üzerlerine doğru charge yapmak. Charge dediğimde tabii ki de charger'ın özel yeteneği. Şimdi ben buraya SB4 e, neydi? SB neydi? neydi? Neyse, ben şöyle bir jacky ile çekeyim. Tamam. Ha tamam çok güzel oldu. Şöyle şunlara infinit. Primary ama bir verek de. Benim rolümü çalacak. Elinden geldiğince de hızlı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi böyle bir kuyruk oluşturduk az önce Caki sayesinde. Şimdi Charger olarak o yapmanız gereken en önemli şey. Tabii ki de çok basit. <laughs> çok e, çok fazla sağ salın olduğu yere doğru doğru dalın. Böyle arka arkaya dizilmiş olanlara filan. Bakın bunlar arka arkaya dizildi şu an. Şimdi neden böyle yapın diyorum. Birincisi hem uzağa gidecekler, ikincisi e, aşağı doğru atma olasılığınız yükselecek. Aşağı atınca da zaten direkt instant kill dediğimiz şey oluyor. Bir saniye. Ah, aferin abi. Adamın gibi kusmak kırdılar. Gördüğünüz gibi böyle de bir instant kill yapabilirsiniz. Şu an ölümsüzlük hilesi verdiğim için ölmedi. Hemen üçüncü maddenize geçelim. Hızlı olmam gerekiyor. Biliyorum bunu ee, videonun başına göstermedim boomer olarak olduğum için ama e, bilerek göstermedim. Üçüncü adımımız ise boomer çoğunlukla işe yaramaz bir zombi diyorlar. Sebebi canı çok az olduğu için. Bunu tek Türkler demiyor, çoğu oyuncu diyor bunu. Ama boomer'ı işe yara ee, boomer'ı e, avantajlı bir zombiye çevirmenin bir yolu var. O da bu. Turbo Spawn dediğimiz bir yöntem. Yapımı oldukça kolay. Tek alışmanız gerekiyor ve ayrıca da zamanlama ya ihtiyacınız var arkadaşlar bunun için. Gördüğünüz gibi normalde spawnlansaydım bir direkt beni şu çatıda vururdu. Ama vurmadı. Çünkü direkt fırladığım için e, yeni fark etti. Bu e, karşıdaki oyuncular için tabii ki de geçerli gerçek insanlarla yaptığınızda. Ama alışırsanız eğer çok işe yarayacak. Hemen ikinci yöntemimize geçelim tank iken yapabileceğiniz bir kombo vardır. Sürekli arabalara mal gibi yumruk atıp uh, yakınındayken taş atmanıza hiç gerek yok. Bunun çok iyi bir yöntemi var. Hemen size göstereceğim bunu. Hemen böyle bir sağa falan doğru atlayın. 4 yapamadım. Ha. Şimdi izleyin. Yapabilirsin evet. Bayağı bir kasıyor. Ha, gördüğünüz gibi. Az önce yaptığım hareketi gördünüz mü? Bakın Ayrı bir yerde göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Acayip iyi bir hareket ve bu size garanti... E, dur. Tank normalde 20 vuruyor. En kötü. Bu size garanti 40 can götürtmenize yardımcı olacak. 25 vuruyorsa da 50. Yarısını götürürsünüz rahat. Bu taktiği uygulayın. Bunu yapmanız kolay değil. Bu Bu taktiği yapmak çok kolay. Ta e, taş fırlatma ve yumruk tuşuna aynı anda basıp... İşimizi ee, işimizi bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi yine yapayım. Bam. 50 canı gitti. Ve ayrıca da tank hemen 5. E, taktiği göstereyim. Tank iken asla ama asla bir zombinin kiline saldırmayın. Nedeni çok basit. Tank ile kill çalanlar çoğunlukla var. Yabancı ülkesinde bizim ülkeden de var. Ama bunlar da yeni ol alan oyuncular. Yeni alan oyunculara bir taktik. Tank iken asla sadece sağ kalan öldürmeye odaklanmayın. Yere düşmüş bir sağ kalan ise. Böyle yere düşmüşken sürekli vuruyorsunuz sonra da ölüyorsunuz. Bu yanlış. Sağ kalanların hepsini düşürseniz zaten oyun bitiyor. Öldürmenize hiç gerek yok. Yeter ki takım arkadaşınızı koruyun ve sağ kalanlara saldırın. Gerekirse böylesi bile saldırabilirsiniz. Smoker eğer oynayacaksanız arkadaşlar ve elinizde iyi bir elimizde iyi bir takım arkadaşı varsa bu taktiği smoker olarak deneyin. Smoker iken sadece en arkadaki kişiye saldırın. Neden diye soracaksınız? Hem yolu yeniden tekrarlayacaklar hem de hem de bayağı bir vakit kaybedecekler ve bu da ve bu da canlarının gitmesine sebep olacak bir şey. Bu taktiği deneyin arkadaşlar. Cidden işe yarıyor. Sıra geldi sağ kalanlar için info. Sağ kalan iken asla tek başınıza araştırmayın. Eğer çok pro değilseniz ve bu da ayrıca böyle yapmayı unutmayın. 7. ve 8. adımı söyledim. 7. E, adım asla tek başınıza araştırmayın. 8. adım işte şu tür zombilere sağ klik yapın. Hunter, Smoker ve Jockey bu zombilere sağ klik yapın. Çünkü charger'a sağ klik yaptığınızda ölmez. Ya onu pompalıyla hızlıca öldüreceksiniz ya da bir tane yakın dövüşle. Bu cidden işinize yarayacak bir teknik ve sağ, e, takım arkadaşlarınızın canını korumasında büyük bir rol oynar. Dokuzuncu adım silah seçimi arkadaşlar. Çoğu kişi sürekli uzay alıp böyle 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 tarıyor. Yanlış. Pompalı alın arkadaşlar. Otomatik ya da normal bu tier 1 pompalıları neden diye soracaksın? hunter filan atlayınca rahat vurursunuz iki mermide tank gelince sıkıntı olabilir uzaktan chargerları da chargerları da 3-4 vuruşta indirirsiniz dibindeyken smokerlara sağ klik yapıp vurabilirsiniz cakilere de direkt tek vuruşta da öldürme olasılığınız oluyor bazen örneğin bakın gördüğünüz gibi sıkıları öldürdüm direkt ha bak gördünüz Hunter skitledim. Hunter skitledim bu. Havada hunter bulmak. Anasını. Evet, son ipucumuza geldik. Charger, Charger olarak oynarken sağ kalanları hızlıca öldürmenin bir yolu var. O da bu. Karma Charger dediğimiz bir tabir. Karma Charger direkt sağ kalanı öldürebilir ama her bölümde olamaz arkadaşlar. Bu karma çarjı neler nelerde yapabilirsiniz yüksek yerlerden filan atarsınız ee, Ya da Bir saniye Neyse ne demiştim ee, Bu şey yapmanın Iııı e ...tek bir yolu var. Ya böyle yüksek bir bölüm olacak, No Mercy gibi... ...ya da böyle e, suya falan atlayınca bazı bölümlerde ölürsünüz... ...bilmiyorsanız eğer. E, o tür bölümlerde ya da böyle normal e, yük, binanın e, yüksek bir yerinden atlayarak, atarak yani... ...direkte yapabilirsiniz karma çarjıra. Gerekirse şöyle de yapabilirsiniz. Örnek hepsini de birden alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi alamadık. İşte dediğim gibi bu taktik daha bir iş işimize yarayacak. Ha, tamam. Bu taktik baya bir işimize yarayacak. Ayrıca da temizlik modu oynuyorsanız yani şu benzin doldurmalı modu. orada bunu kullanabilirsiniz. Mesela Kardeşim çekilir misin oradan? Örnek yine böyle mesela. Ayrıca da sağ kalanlar katmak için de e, böyle tam yanınızda falan olması gerekiyor. Örnek al. Smoker yardımıyla da yapabilirsiniz. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi. Versus modunda işinize yarayacak 10 tane video gösterdim. Ben şunu yine bir kapatayım. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere size tam 10 tane adım verdim. Bu adımlar acayip işinize yarar. Bu adımları dediğim gibi şu modlarda kullanabilirsiniz. Kapışma, Versus ve Temizlikte. Scavenge. Bu modlarda cidden çok işe yarıyor Ayrıca da e, insanlarda verdiğim örnekleri de kullanabilirsiniz Tek oyuncu senaryo diğer modlarda Bla bla bla, bla, bla falan filan filan e, Beni izlediğiniz için teşekkür ederim Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi Kanalıma abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar Bir sonraki videoda görüşmek üzere Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın